Evet, burada okutulan okullar böyle, masalar, öğrenciler, öğretmenler böyle. Arkamızda tam gördüğünüz otoparktan çıktık. Otoparkta bu şekilde. Yani <laughs> şöyle üstüme şey giydim, Afgan elbisesi giydim. Şu yaklaşık burada işte yirmi yirmi beş dolar.
İşte gece geldim, kendini Dubai'de gibi hissedersin bak sen. Şu güzelliğe bak.
Evet, ikinci gündeyiz. Benzin dediğimiz gibi çok ucuz. Bir benzinlikten şu anda molayı verdik. Arkamda arabayı full. Evet, burası da başka bir yer. Şöyle keçi yününden böyle ip yapıp satıyorlar. Çok ilginç bir şey. Evet sevgili dostlar, bugün size muhteşem bir yer olan kendime göre Afganistan hakkında genel bilgi vereceğim. Videonun başında şunu söyleyeyim. Asla istediğiniz cümleleri bende bulamayacaksınız. Çünkü ben ne gördüysem onu anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. Burada kötü şeyler çok yaşamadığım için kötüden değil daha çok iyiden bahsedeceğim. Kötü olarak gördüğüm tek şey kadınların hayata dahil edilmemesi. Ha, bu tabii ki çok kötü bir şey ama bu kadar geri kalmış bir devletin bunu ileride çözeceğini düşünüyorum. Bunun dışındaki bilgileri size tek tek vermeye çalışacağım. Şimdi yaklaşık olarak nüfus elli altmış milyon. Başkenti Kabil, resmi diller Peştuca ve Farsça olarak konuşuluyor. Komşuları Pakistan, İran, Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan, Çin olmak üzere. Yüz ölçümü de yaklaşık olarak altı yüz elli bin, altı yüz elli iki bin kilometre. Siyasi olarak iki bin yirmi bir yılında Taliban'ın kontrolü ele geçiriyorlar ama biz yaklaşık olarak her şehre geçerken bir kontrol gördük ama hoş geldiniz, beş gittiniz şeyinden sonra bıraktılar bizi. Tabii görüntüleri korkunç. Onun dışında biz her an hiçbir şey yaşamadık. Hiçbir şey görmedik. Olumlu davrandılar. Geçişlerimize izin verdiler. Onun dışında da bütün ayrıntıları videoda bulacaksınız. Tabii unutmadan ek olarak şu bilgiyi de vereyim. Vize almak istiyorsanız İstanbul ve Ankara'da var vizeler. İstanbul Konsolosluğu'na gidiyorsunuz. Orada sizi işte üç beş tane evrak istiyorlar. Onu da yan tarafta bir Afgan Hava Yolları diye bir yer var. Yaklaşık altı yüz liraya size evrakları dolduruyorlar ve vizenizi aynı gün isterseniz yüz altmış euro, farklı güne de isterseniz seksen euro karşılığında bir sonraki gün onaylıyor. yüzde doksanı da onaylıyor ama bizim başımızdan ilginç olan bizi mülakata direkt konsolosa götürdüler ve konsolos da tamam kocaman bir odada ve tamamen Talibanlı bir adamdı. Bu yüzden birazcık çekinmiştik ama sonrasında bir şey görmedik. Şimdi sizi detaylı videoda buradaki yerel ve e, güzel yemeklerle baş başa bırakayım.
Hem doktor hem de güvenlik. Evet, burada okutulan okullar böyle, masalar, öğrenciler, öğretmenler böyle. Öğretmen konuşuyor. Yanında sadece çadırlarla böyle. Sadece evet. Sınıf sınıf. Bu da başka bir sınıf. Muhtemelen gördüğünüz gibi hiç kız yok. Sadece erkekler var. Çünkü erkekler sadece, şey kızlar sadece altıncı sınıfa kadar okuyorlar. Arkamızda tam gördüğünüz otoparktan çıktık. Otoparkta bu şekilde çok ilginç bir şekilde gidiyoruz otoparktan çıktık. Arabayı bıraktık ve merkeze doğru gidiyoruz. Evet, şöyle içeri doğru gidiyoruz. Yaklaşık iki milyon insan yaşadığı için çok kalabalık. Ve çok fazla kadınlar piyasada yok. Girdik, çanta aldık. Yaklaşık dört tane çantaya, şöyle çantaları göstereyim. üç bin lira verdik. üç bin. Evet, ayakkabılar böyle. Burada bir Amerika doları seksen Afgan parasına eşit. Ama tam bizim kapalı çarşılara benzemiyor mu burası da? Yani o bu ne? What, what is this? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Simyan. Sim, sim, simyan. Ne işe yarıyor hoca? Nohut gibi. Tamam. Kaç paraymış kilosu?
Acını dükkanına kesin.
Kaç para kilosu?
İki frank vardır.
<laughs> İki frank. <laughs> Yani seksen doksan lira. Evet, bir arkadaşın gelinlik dükkanına geldik. Burası gelinlikçi. Selamünaleyküm. Evet, onun odası böyle gidiyoruz. Buradaki Afgan gelinlikleri böyleymiş. Çok güzel. Rengarenk. Afgan gelinlikleri. Ha, bunlar da şeyler tabii. Afgan, ya buradaki düğünler çok şatafatlı oluyor. Ondan dolayı her yerde bundan satıyorlar.
Burada Murat'ı biliyorsan. Başka?
Buradaki taksiler tamamen böyle. Ama kaç para veriyorlar bilmiyorum. Sorarız. Geldi araba ve biniyoruz. Neymiş elindeki? Nazar değmesin diye eline ne?
Ee, bunu yakıyor. Sana tutuyor, tamam mı?
Ha. Ha, tütsü gibi.
Kokladın mı sana nazar değmez o zaman.
Bakalım. Elinde de şöyle bir odundan ya da elini göster lan.
Hastalanmazsın bilmem şu bu.
<laughs> Adam kızdı. Bu da klasik kaşıklarım. Ve yine yemek, yine yemek, yine yemek.
Bu patlıcan biliyorsun.
Bu patlıcan musakka, bu Özbek pilavı, bu mantu.
Evet. Pilav.
Değil mi?
Aş. Aş.
Aş diye geçiyor. Böyle kaşığı var. Böyle.
Tayla verin de gel. Ne?
Yiyeceğiz şimdi, tatları çok güzel.
Video.
Yana çeviriyor.
Çek Mesut.
Hangisini çekeyim abi? Çok ilginçler.
Yani burada da çok ihtiyaç var.
Hı.
Sanki yemiştik değil mi?
Herhalde yedik ya.
Yani böyle yani durumu iyi olanlar nerelere takılıyor?
Evet, var böyle yerler.
Var değil mi?
Hı. Ama yine de aynı eti götürüp şey yapıyor ha.
Evet, burası da gördüğünüz gibi bir bağ, bağ evi. Ama ne yazık ki hiçbir şekilde su olmadığı için alttan şöyle su getiriyorlar güneş enerjisiyle ve buraları sulamaya çalışıyor. Burası buranın en zengin kesimlerinden bir tanesi. Yani daha doğrusu en zengin insanlardan bir tanesi. Burada üzüm bağları yapmaya çalışıyorlar ama su gerçekten yok. Yani <laughs> şöyle üstüme şey giydim, Afgan elbisesi giydim. Şu yaklaşık burada işte yirmi yirmi beş dolar şeklinde. Aa, burada köpek varmış burada. Bağlı mı o köpek? Vallahi bağlıymış. Suyu göstermek istedim. Bak gördüğünüz gibi burada su yok.
Şurada işte gerçekten hayvancılık da zor, bağ bahçe işi de zor. Her şey zor. Neyse buralardan kaçalım. Tekin yerlere benzemiyor buralar. Kaç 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 kaç. Akşam oldu biraz. Şimdi yanımızda isim neydi?
Ben Apo diyebilirsin ya.
Abdul.
Ben Apo, ben Türkiye'de benim ismim Apo'ydu.
Türkiye'de Apo'ydu. Burada ne adın?
Burada Abdülahad.
<laughs> Abdülahad.
Evet.
Şimdi burası böyle bir yere geldik böyle. Bu ele güneş güneş enerjisi değil mi bu?
Yok, şu anda şu motor şu anda ses geliyor ya.
Evet.
Onun şeyi.
Şey mi?
Evet.
Güneş şeyini çekelim. Türkiye'de kaç yıl kaldın?
Ben dört sene kaldım.
Dört sene. Hangi ilde kaldın?
Evet. Ben İstanbul'daydım.
İstanbul.
Ben İstanbul'daydım.
Hmm.
iki bin on yedide gittim.
Ne yapıyordun? Hı hı.
Ee, iki bin yirmi ikide yirmi üçte geldim.
Ne, ne iş yapıyordun orada?
Heykel.
Heykel, heykel Ha, şey mi?
Heykel, heykel fabrik, fabrikasında çalıştım.
Bir şey mi inşa ediyorsunuz?
Yok ya, heykel bu kadar şeyler var ya.
Ha, anladım. Bu şeyler. Hmm.
Ya. Millet evlerde bırakıyorlar.
Püsler.
Adam, şu fil, şu geyik, bir de aslan, aslan kafası kendisi öyle <laughs> şeyler yapıyor.
Ha, anladım. Tamam. <laughs> Aslanın kafası. <laughs> Bu karşısı ne?
Kurt. Bu, bu mu?
Boş arazi mi o? Ha, duvar ya.
Yok, bu bir de bu, bu, bu da duvar arkası başka birini şeyde.
Ya burada var ya. Öyle bir motor durdu.
E, motorda gitti.
Niye gitti? <laughs>
Belki benzini bitti.
Hadi koş motor yap. Kim yapacak motoru?
Şimdi gitti, benzin gitti.
Şu anda benzin alınıyor.
Ya dedi ki her taraf Afganistan her tarafına şey yapmış şu bu dedi de.
Yaklaşık yetmiş sekiz dolar litresi.
Dedim meymene
Ha. Tabii.
ben tam anlayamadım bu ne demek
Ya o şeyi kastı.
Diğer benzinli al dedi ama yetmiş sekiz dolar.
Şaka.
Ya seni aradı herhalde benim teyzeoğlu birkaç sefer de kaldırmamışsın.
üç bin sekiz yüz frank tuttu yani buranın parası tuttu, o da yaklaşık üç bin sekiz yüz.
Ne kadar?
Onun yanında mısın?
Afgani.
üç Afgani.
Geldin mi?
Diyorsun. Armut mu nedir?
Evet, akşam saat dokuz buçuk, Türkiye'de bir buçuk saat fark var ve muhteşem bir dondurmacıya geldik.
Bunu bitti. Ne bu?
Ve
Selam iki dakika.
ve bizi karşılıyor dondurma.
Aleykümselam.
Sen sava.
Adam şey yedi sülalesini soruyor.
Sos sava. Evet, mama yemeğe gidiyoruz, dondurma yemeye. Böyle şatafatlı, büyük, kocaman bir yer. Ve amcalar var.
Yapacağım işini.
Ve büyük masaya doğru geliyoruz. Böyle oturuyoruz. Ve hayvan gibi yiyeceğiz şimdi. Evet, buranın en ünlü dondurması burasıymış. Burada tamamen inek sütüyle yapılıyormuş. Ve böyle fiyatını biraz sonra söyleyeceğim. Ben de bilmiyorum. Sabata geldik.
Muhteşem bir araba. Verdik. üç dolar şeklinde sadece. Verdik ve buranın en ünlü yeri burasıymış. Gelirseniz gerçekten karamel yedik ve çok güzeldi. Tavsiye ederiz tabii ki de. İşte gece geldim ki Dubai'de gibi hissedersin baksana. Şu güzelliğe bak. Saray, saray. Dükkan, market ve döviz.
Güzel değil mi?
Evet, ikinci gündeyiz. Benzin dediğimiz gibi çok ucuz. Bir benzinlikten şu anda molayı verdik. Arkamda arabayı fullledik. Yani dediğim gibi yaklaşık olarak elli dolara arabayı fullliyorsun. E, yetmiş sekiz sent civarında. Yollarda bir sürü e, e, Taliban karşılıyor ama çok ılımlı, olumlu bir şekilde söylüyorlar. Sadece nereye gittiniz, ne yapıyorsunuz diye soruyorlar. O kadar, başka da hiçbir şey demiyorlar. Hiç sorun çıkarmıyorlar. Buradaki halk da böyle. Aslında halka baktığın zaman çok fazla şikayetçi değiller. Yani görünenle yaşanan arasındaki fark bu. Şimdi yola devam edelim.
Burada. İstersen verebilirsin.
He?
Evet.
Şöyle fırınlarda ekmekler oluyor. Bunlar altında topluyorlar.
Evet.
Selamünaleyküm. Tandırdan.
Bu tandır bu.
Ha, böyle yana yapıştırıyorlar değil mi?
Evet. Hamur da burada yakında.
Ha. Şu şey pişlik, buna da pişlik mi?
Evet, küçük de öyle.
Ondan da o çok aldın ya.
Yok yok. Sadece dört tane var. Ne? Ne dört tane dedim.
Çok o çok.
Evet. Dört tane
Şu pişlikler de
Dört tane değil mi?
dört beş tane yeter, yemek yiyeceğiz orada da.
Dört tane.
Aynen. Bu pişlikler de
Anta Evet, bu da burada tandırda var.
ha, bu da tandırdan yapıyor. Sonra direkt çıkarıyor.
Bana
Bak böyle çıkarıyor.
Sıcak sıcak.
Oo, elim yandı. Ne kadarmış bunlar?
Bizim parada on.
on.
Evet.
Yani Türk parasıyla para değil.
On abi. Ya Türk parası az oluyor belki.
Evet, şöyle bir evdeyiz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Assalam.
Esselamu Aleyküm. Burada evler var.
Assalam.
Baksana yollar böyle. Aramıza geldik.
Şurada çeşmeler var. Nereye koşuyorsun lan? Şu karşısı da bir okul. İlginç. Burada böyle Afrika gibi sular yapmışlar. Ve çoğu çalışmıyor tabii. Çalışıyor mu bu?
Şu anda çalışmıyor, belki bozuktu. Bunu isterse adamlar isterse bunu kaldıracak. İçi, içinden makine atıyor.
Ha, yine bir daha su çıkarıyor.
Sonra he, sonra usta bir tane depo.
Aha.
He, güne, he, güneş panelinden su çıkarıyor.
Ha öyle. Buradaki sistem de öyle.
Sonra depoda herkes kendisi su alıyor.
Tamam. Şöyle kapılardan gidiyorlar genelde içeriye. Tandırları var böyle. Dön bir bakayım. Bak. Yaklaşık otuz kırk kişinin yaşayacağı, yani daha da otuz kırk kişiye yetecek kadar bir oda. Herkes burada yaşıyor. O ağaçları işte şu dalları yapıyorlar. Çatı. Bu da mesela başka bir ev. Burada tamamen bu dağı delip içerisine böyle oyuk yapıp ev şekline getirmişler. Evet, burası da başka bir yer. Şöyle keçi yününden böyle ip yapıp satıyorlar. Çok ilginç bir şekilde böyle hayatta kalmaya çalışıyorlar. Yaşadıkları yine bir ev. Evi bölüp dağın içerisinde şey yapmışlar. Şöyle bu da burası başka ev ve hemen hemen her evde böyle sıva malzemesi var. Bunlar için saman koyup sonra buraya sıva yapıyorlar. Tam bir hakem olarak hemen futbol sahasına geldik.
بازی را آغاز خواهد کرد. فریدون انوری کوتاه آغاز کرد با احمد.
Ve deli gibiler. Bak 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 bak, burada yürüyor. Burası eskiden çok güzel bir sinemaymış ve burayı yak, şey, Taliban ilk gelince burayı hemen bombalamış ve buradaki sinemayı yok etmiş. Sinema eskiden böyleymiş bak.
Evet.
Sonra şöyle olmuş. Şu anda maç bitiyor ama şurada da güzel bir yapı var. Geldiğimiz maç da buradaydı. Yani şunun aşağısı gerçekten böyle tam Avrupa'yı bir yapı. Zaten şuradan geldik. Futbol sahasının burasına geldik.
Çok kalabalık ve çok nüfus var. Şu anda bizi şey sanıyorlar, turist sanıyorlar. Turistiz de öyle değil ama. <laughs> Ve deli gibi arkamızda deli gibi insanlar var. Arkadan takip ediyorlar. yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli kişi. <laughs> Onun bir arkasındalar tabii. Tamam. İşte bir de limon var.
Mesut Baba.
Burada yoğurt var. İkinci günde
Evet.
organik yoğurt ve şiş.